Reis. Güvenli çıkış için çıkın. Tamam abi. Tukan abi. Çıktım. N P C nedir? Yerliler var ya, yerli diyoruz ya. Cenamize gelen yok. Tek kişi Ömer Çaçarov, Reis, Ahmet Kaya'yı çalarsınız. Harun ellerimle gömdüğümüz. Çıkmam vallahi. <laughs> Ne demek çıkmam. Ne olur restart atın. Tukan abi yazıyor. Dur bakayım. Bahtı sikik piyade. Peki şu S S'e ne diyorsunuz chat? Ne yazmış? Sıradakiler de çıksın. Herkes çıksın bakalım. Asiktir. S S D'liler kazanıyor gene her zamanki gibi biliyorsunuz. Sap Müze D J abone sohbette paylaşıldı. Yapmadık mı çaçabilik yok, açılacak server. Çok merak ettim şu an. Evet arkadaşlar. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Yapmadınız mı üç yüz abone bunu peki? Seriden.
Şaka yaptım lan, niye çıktınız?
Hasiktir. Abi.
Şakaydı oğlum.
Abi. Etme.
Sıradakiler girsin diye bir şaka yaptım, neyse. Hadi iyi, iyi roller.
Abi yayındaydık amına koyayım. Abi yayın.
Durun lan, girmeyin girmeyin, kapatacağım, bekleyin.
Yayın abi dur. Evet arkadaşlar bu kadardı bugün. Kafi değil mi diye. <laughs> Ben oyundayım, görüşürüz ya. Dur. Rane rane yapıyor bunları var ya, rane. <laughs> Ya Tukan abi bay bay demeyin, dur dur. <laughs> Tukan abi gelip sövüyor değil mi şimdi? Baba random atıyor ya bir de. doksan kişi. Oğlum çıktık şaka maka, gerçekten öyle bir şey varsa.
La girmeyin girmeyin.
<laughs> Girmeyin. <laughs> Girmeyin girmeyin diyor. <laughs> Gerçekten bak inanmış inanmış. Bir, bir inanan bir kesim var şu an. Şu an bir tık inanan bir kesim var. Duyuyoruz. Tukan abinin sesi geliyor değil mi size? Tukan abi duyuyorsan bir hoh. Çaça banlandın desene abi beni duyuyorsan. Gerçekten merak ettim acaba izliyor mu yayın? Düşünsene Çaça.
Sus lan çaça.
<laughs> <laughs> Allah'a emanetsiniz chat. Kendinize çok iyi bakın abi. Saru'yu ara, Tuğkan abinin acil role girmesi lazım. Ay canlı ban, banlı can. Saru'yu arayın, acil role girmesi lazım. Sus lan çaça diyor ya. Ay. Boss musun be? İzliyormuş harbiden, hiç beklemiyordum.
Abi adamlar giriyor hala.
<laughs> Bak bak S S'e bak. <laughs> Abdullah Çatlı'nın yerine koymuşlar. Aziz Vefa ile Kaan Bozok. Şu nedir ya? <laughs> Atacağım bunu Twitter'a bu arada. Tuğkan abi bunu duyuyorsan gerçekten <laughs> bunu atacaktım Twitter'a Mert. <clears throat> Bunu atacaktım. Sus dedi, haklı. Sustum. Bunu atacaktım Twitter'a. Sonra dedim ki bu benim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Abi ne oluyor?
Böyle bir şey olursa bir daha konuşmam bile seninle demedim mi? Olmuyorsa demek ki bir süre ara vereceğiz. Çaça, başka bir şey yok yani.
Aga be. Aa dur. Lan.
Şimdi arkadaşlar yüz kişi doksan kişi mevzusu değil.
Abi.
Biliyoruz altmış dörtten sonra patlıyor bu server değil mi? Ya patlamıyor da işte bu skinlerde problem oluyor, saçlarda problem oluyor vesaire. Şimdi madem bu kadar ıkınıyoruz sıra muhabbetine, herkesin keyfi kaçıyor. Yayın açık olsun abi, önemli değil ya. Bizim neyimiz gizli saklı.
Helal be boss.
Ee, ben şimdi bu şekilde açacağım. Tamam mı? Ee, İlla ki bir şeyler Patlayacak. Evet, altmış dörtten sonra girenlerde bu sorun oluyor. Şapka mapka takın. Eğer ne bileyim çok tatlı güzel bir kızken bir anda suratınız saruya dönerse maske takın. <laughs> Bir şekilde kapatarak bir yirmi dört saat bir deneyelim bakalım.
Eldrain mi be? Eldrain kalp mi be?
Hani yüz kişiyle ya da doksan kişiyle ne kadar açacağım bilmiyorum.
Boss musun be?
Bir bakalım ne oluyor. Ee, bunun listesi elime geldiği zaman bir çözmeye çalışalım. Bakarsınız çözeriz. Bugünden sonra e, yüz kişiyle oynamaya çalışırız V ikiye kadar. Ama ben şimdi N P C'leri bir kapatacağım. Hani F P S problemi yaşamayın diye ki yaşamazsınız. Zaten artı kırk F P S koyduk geçen günkü revizede. Bir N P C'leri de bir kapatalım. Çünkü N P C'ler niye bug'a giriyor biliyor musunuz? Kimisinin sistemi kötü, kimisinin interneti laglanıyor. Client side'da bozukluk yaşanıyor. Ee, N P C'leri de bir kapatalım. doksan kişi, yüz kişi ne oluyorsa olacak bakalım. Yani bugünü biraz şey, R P aynen devam. Aynı hassasiyette devam. Ama bir yoklayalım bakalım. En azından sorun yaşayan da olsa çıkıp girebilecek falan filan. Sims R P bugün yani. Yok oğlum zaten server sevişme mekanına döndü. Yani çok sıkıntı değil. Dün eli Uzi ile gezip havaya sıkan adamlar şimdi gül dağıtıp birbirini okşuyor. Sizin de hakkınız lan aşk yaşamak. Ediz bile manita yaptı be. Neyse dur şimdi ben nereden ayar yapacağımı bir bulmam <laughs> lazım. E, sunucuyu açacağım beş on dakika içinde.
Eyvallah abi.
E, bir hemen yoğunlaşıyorum. Script kısmında N P C'leri falan kapatayım. Ondan sonra yardıralım bakalım neler yaşayacağız.
Tukan abi diyorsa doğrudur abi. Tukan abi diyorsa doğrudur. Haklıdır abi. Haklısın Tukan abi. Haklıdır abi.
Abi oğlum if else saçlar değişiyorsa eşittir değiştirme abi yani. Scripting bu.
Haklı abi. Haklısın abi. Haklısın abi. Benim çete gelse şu an görse çete ne yapacak acaba? Çok merak ediyorum. Ne paspası ya? Elreann kalp atın oğlum şu an. Ne yazmış? Abi yaratık olsun karakter. R P R P'dir hadi bak. Paspas değil oğlum. Ne? Allah Allah. Uzigod değil artık Rose God. <laughs> Elreann mi boss musun be? Boğazım ağrıdı lan.